Vahşi Patiler kanalına hoş geldiniz. Avcı tazılar yüzyıllardır insanla doğa arasındaki ince dengede özel bir yer tutar. Orta Asya'da büyük bir öneme sahiptir. Tazılar sadece hızlarıyla değil, cesaretleriyle de dikkat çeker. Karaca ve geyik gibi çevik hayvanların peşine düşerken doğanın bütün zorluklarıyla mücadele ederler. Rüzgarın yönünü koklar, izleri takip eder, avın en küçük hareketini bile fark ederler. Tazılar, görme ve koku alma duyularının mükemmel birleşimiyle avın izini sürer. Bu da onları doğanın en usta takipçileri yapar. Kurt boğan tazılar ismini boşuna almaz. Gerektiğinde bir grup tazı kurda karşı koyabilecek kadar çevik ve güçlüdürler. Bu özellikleri onların hem av hem de koruma köpeği olarak kullanılmasına neden olmuştur. Fakat unutmamak gerekir ki bu hayvanlar içgüdüleriyle hareket ederler. Avlanmak onlar için sadece bir spor değil, hayatta kalmanın bir parçasıdır. Karaca ve geyik avı gibi anlarda tazıların hızını gözle takip etmek neredeyse imkansızdır. Bir anda fırlar, sessizce yaklaşır, sonra doğanın o görkemli kovalamacası başlar. Her adımda güç, denge ve içgüdüyle hareket ederler. Bu videoda izlediğiniz sahneler sadece bir av hikayesi değil, aynı zamanda insanla hayvanın binlerce yıllık bağının bir yansımasıdır. Tazılar doğayla savaşmaz, onunla uyum içinde yaşar. Ve belki de bu yüzden onların koşuşunu izlerken bir parçamız o özgürlüğe hayran kalır. Onların gözlerinde vahşiliğin zarafeti, doğanın saf gücü vardır. Daha fazla yaban hayatı ve hayvanların karşılaşma anlarını izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Vahşi Patiler, Belgesel Günlükleri.